Finansal özgürlük, bir kişinin çalışmadan yaşam tarzını sürdürebilecek kadar gelir elde etmesi olarak tanımlanır. Genellikle bu hedefe ulaşmak, büyük miktarlarda sermaye ve yüksek gelir kaynaklarına sahip olmayı gerektiren bir durum olarak algılanır. Ancak gerçek şu ki, küçük paralarla bile disiplinli bir şekilde hareket edilirse, finansal özgürlük elde edilebilir. Bu yazıda sınırlı kaynaklarla finansal bağımsızlığa ulaşmanın mümkün olduğunu gösterecek stratejiler ve adımlar üzerinde duracağız. Finansal özgürlüğe giden yolda küçük paralarla yatırım yapmak büyük önem taşır. Bileşik getirinin gücünden yararlanmak bu sürecin merkezindedir. Küçük miktarlardaki düzenli yatırımlar uzun vadede büyük getiriler sağlayabilir. Bileşik faiz sayesinde yatırım yapıldığında sadece ana para değil, getiriler de yeniden yatırıma dahil edilerek daha yüksek kazançlar elde edilir. Albert Einstein'ın bileşik faizi dünyanın sekizinci harikası olarak tanımlaması bu yöntemin ne kadar etkili olduğunu gösterir. Bu nedenle her ay küçük bir miktar dahi olsa yatırım yapmak, uzun vadede finansal özgürlük yolunda büyük bir adım olabilir. Düşük maliyetli yatırım araçlarını tercih etmek de bu süreçte önemli bir stratejidir. Endeks fonları ve E T F'ler gibi düşük yönetim ücretlerine sahip yatırım araçları, küçük yatırımcılar için maliyetleri düşürerek riskin yayılmasını sağlar. Bu tür araçlarla uzun vadede önemli getirilere ulaşmak mümkündür. Finansal özgürlük için bir diğer kritik adım ise pasif gelir kaynakları oluşturmaktır. Pasif gelir, bireylerin çalışmadan düzenli olarak elde ettiği gelirleri ifade eder. Günümüzde dijital varlıklar ve e-ticaret gibi internet tabanlı fırsatlar, pasif gelir yaratmanın en etkili yolları arasında yer almaktadır. Blog yazmak, YouTube kanalı açmak ya da dijital ürünler oluşturmak gibi iş modelleri, düşük sermaye ile başlayıp zamanla önemli gelir kaynaklarına dönüşebilir. Bu alanlara yapılan küçük yatırımlar, uzun vadede finansal özgürlüğe katkı sağlayabilir. Gayrimenkul sektörü de küçük sermayelerle pasif gelir elde edilebilecek bir diğer alandır. İlk bakışta yüksek sermaye gerektiren bir sektör gibi görünse de gayrimenkul yatırım ortaklıkları, G I O gibi araçlarla, küçük miktarlarla gayrimenkul piyasasına girmek mümkündür. Ayrıca oda kiralama veya kısa süreli kiralama platformları aracılığıyla gayrimenkul gelirleri elde etmek de küçük bütçelerle değerlendirilebilecek seçenekler arasındadır. Küçük paralarla finansal özgürlük yolunda atılacak en önemli adımlardan biri harcamaları kontrol altında tutmaktır. Gelir ne kadar küçük olursa olsun doğru bütçeleme ve tasarruf alışkanlıkları ile birikim yapmak mümkündür. Minimalist bir yaşam tarzı benimseyerek sadece ihtiyaçlara yönelik harcamalar yapmak finansal özgürlüğe giden yolda önemli bir adımdır. Gereksiz harcamalardan kaçınarak birikimlerinizi artırabilir ve yatırım fırsatlarını daha kolay değerlendirebilirsiniz.
Beklenmedik harcamalara karşı bir acil durum fonu oluşturmak da finansal bağımsızlık sürecinde kritik öneme sahiptir. Küçük miktarlarda bile olsa birikim yaparak oluşturulan bu fon, olası iş kayıpları veya beklenmedik masraflar karşısında finansal istikrarınızı korumanıza yardımcı olur. Finansal özgürlüğe giden yolda sabır ve disiplin en az finansal stratejiler kadar önemlidir. Küçük paralarla yapılan yatırımların kısa vadede büyük sonuçlar getirmesi beklenmemelidir. Ancak uzun vadeli bir perspektifle ve disiplinli bir şekilde bu süreci yürütmek büyük sonuçlar doğurabilir. Net hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için adım adım planlama yapmak motivasyonunuzu yüksek tutacaktır. Sonuç olarak finansal özgürlüğe ulaşmak büyük bir servet gerektirmez. Küçük birikimlerle ve stratejik yatırımlarla bu hedefe ulaşmak mümkündür. Bileşik getirinin gücünden yararlanmak, düşük maliyetli yatırım araçlarına yönelmek, pasif gelir kaynakları oluşturmak ve harcamaları kontrol etmek bu yolda önemli adımlardır. Sabır ve disiplinle desteklenen bu adımlar, sınırlı sermayelerle dahi finansal özgürlüğe ulaşmayı mümkün kılar.